Minecraft uzasından herkese tekrar merhaba, ben Emir. Bugün adam var, adam var, adam var, adam var. Konuşamayacağım. Adam var, konuşamayacağım. Üçüncü adamı kesmiş olacağım. Ama kesemeyebilirim. Öldüm mü? Hayır, ölmemem lazım. Aa, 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 aa. Son canım. Aa, kaç. Değil mi Mert? Kaç. Hop. Canımı gördün mü sen?
Evet.
Ha, canım dolmuş biraz. Of, vurdum. O bile iyidir. Ah, vur ona. Ah. Adam geliyor, geliyor, adam geliyor. Yalnız okum kalmadı. Yani az kaldı diyeyim. Adam geliyor galiba. Heh, uzaklaşmış. Yani gözüküyor en azından. En azından ölmedim var ya. Of. Evet, Hunger Games bölüm 11'deyiz. Aa, 11 ya da 12'deyiz. Hatırlamıyorum. İşte 12 diyeyim. Adam bayağı uzaklaşmış ya. 100 metre olmuş yani mesafemiz. Aa, yanıma Porsche geldi yani. En yakın benimle Porsche. Az önce Serseri Ege fena halde kaçmış ha. Acaba niye kaçtı? Canı az falan değildir ki bence. O vampir ne de olsa bana kaç kere vurdu. Değil mi? Of, aa, adam benim arkamdan da geliyor olabilir ha. Yaklaşıyor bayağı çünkü. Evet, adam benim arkamdan geliyor. Beni gördü büyük ihtimal. Ben niye su olan yere su olmayan yere gidiyorum ki? Geliyor mu adam? Gelmiyor. Oh. Aa, adam buradaymış. Hii. Ah, öl. Of. Aa, okum bitti senin yüzünden. O var ya, o Emre'yi bulursam ben çok kötü olacak.
Aa, Ege'ymiş, Emre diyorum ben de. Adam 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 geldi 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 geldi. Geldi. Come come come. Come to me, come to me. Come to me, come to me. Yeah, yeah, yeah. You are korkak. Of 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 of. Vurdum adama. Of, vurdum. Üf! Üf! Kaçıncı adamım? Aa, Ege'yi öldürmüşler. Şu anda yani bu bölümde, bu oynayışımda öldürdüğüm kaçıncı adam? 3. Ege'yi de sayarsak Ege'yi öldüremedim ama. Ege'yi saymıyoruz o yüzden. Ege'yi de saysaydık öldürdüm diye. Of, adamla bir map aramızda en az var. Aa, evet, şu anda adama doğru gidiyorum galiba. Zaten her türlü adama gidiyorum artık. Olop. Aa, yenme şansım var. Daniel PM. Teamler. Eğer kesersem bir mucize olur. Bu ne? Bu ne? Ne bu? Of. Kardeşim konuşuyor, ben de ona sus diyorum. Gerçekler. Olop, Daniel PM ve ben. Bakın benim öldürdüğüm birinci adam. Ben burada da adam öldürmüştüm. Sonra o Ege geldi. Ya Ege miydi, Eren miydi? Ege'ydi. Ege'ydi ya, Ege'ydi. Eğer beni tanıyorsa özür dilerim, Eren dedim ona. Ege'ydi diye hatırlıyorum. Ya işte Ege. Saysaydık onu öldürdüm diye. Ya neredeyse öldürüyordum ya. Onu biliyorum. Ama var ya, yenme şansım var. Adamlar Iron Set değilse yenme şansım var yani. Hani range. Tam önümde spawn var.
Şu anda spawn'a doğru gidiyorum. Ya da adama doğru gidiyorum şu anda. Dur biraz şuraya bakalım. Göremiyorum tabii kırdığım için. Şu anda adama doğru gidiyorum. Tam olarak adama doğru gidiyorum. Önceki videolarda şu elimde olan bölüme bakmıyordum. Bakmam gerekiyormuş. O doğru yere gittiğimi mesela gösteriyor. Şu anda yaklaşıyorum adama mesela. Adamlar team. Benim bundan korkmam lazım. Olsun. Keseriz. Kesiliriz. Ama eğer kesersem efsane olur lan. Eğer adamlar yanlışlıkla birbirine vurursa falan. İkisi de berabere kalmış gibi ölürlerse, birlikte kendilerini öldürürlerse. Öyle bir şey var. Mesela bir adam adamı öldürüyor ama aynı anda o adam da onu öldürüyor. Öyle bir şey var. Mesela biz arkadaşlar berabere kalmıştık. Ha, burası spawn'u gösteriyor galiba. Yok, adamın yerini gösteriyor. Evet. Evet. Yoksa önümde göstermezdi yani. Değil mi? Şu an yanımda çünkü. Ya öleceğim için ben suya gireyim. Suda ölme riskim daha az oluyor. En azından ikimiz de yavaşız. Benim koşma özgürlüğüm var. O yüzden ben suya girmek istiyorum. Of, adam orada. Oralarda bir yerde en azından. İkisi de. Oo! Vurdum be. Vurdum be. Ne vurdum adamı oradan be. <gasps> Okum bitti. Hayır. O zaman adamla gidip savaşmam lazım. <gasps> Öleceğim. Kesecekler beni. Adamlar team. Oh shit. Ne? Creeper mı? Yo! Olamaz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu bölüm güzeldi. Ama Creeper. O Creeper var ya, o Creeper. Benim canımı aldı o Creeper. Sen biteceksin Creeper. Görüşürüz arkadaşlar.